Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir deyiş çalmaya çalışacağız arkadaşlar. Önce bir çalıyorum arkadaşlar. Sonra hep beraber çalmaya çalışalım. Daha önce bu isteği çok istediler. Çok deyiş isteği geliyor ve bir de çok semah isteği geliyor. Onun için bunu yapacağım. Bundan sonra bir türkü daha yapacağım arkadaşlar. Deyişlerin devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bizlere de destek olun. Bizler de videolarımızda sizlere destek olmaya çalışacağız. Bir çalıyorum arkadaşlar. Çaldıktan sonra Dertli Divani dedemizin çaldığı şekliyle yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Sonlara doğru takma mızrap şekliyle de göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sadece çalarak ama şimdilik Dertli Divani dedemizin yaptığı şekliyle göstermeye çalışacağım. Orijinal şekliyle yani. Bir çalıyorum arkadaşlar. Çaldıktan sonra hep beraber tekrar yapmaya çalışalım. Bu arkadaşlar, deyişimiz bu arkadaşlar. Kısa zaten iki bölümden oluşuyor. Sürekli dönüp dönüp duruyor arkadaşlar. Çok güzel bir deyiş. Şimdi bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Dertli Divani dedemiz bunu çalarken genelde do'dan başlıyor. Fakat vurgular çok sağlam olmuyor öğrenciler açısından, sizler açısından. Onun için boş telden alacağız arkadaşlar. Zaten canlı performansında da bunları yapıyor. Ben genelde canlı performansları her zaman baz alıp çalmaya çalışıyorum. Çünkü kasetlerde daha çok bağlama çaldığı için, daha çok enstrüman olduğu için genelde ana notayı tercih ettikleri için. Ama biz şu anda arkadaşlar sol diye başlayacağız. Yani sol, do, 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 üst, alt, üst, alt. Şunu yapacağız arkadaşlar. Burada bu türküde bir dikkat etmemiz gereken arkadaşlar si naturaldan çalınacak. Arkadaşlar la burası, notayı bildiğinizi farz ederek anlatıyorum. Burası la, si bemol, si bemol 2, si natural arkadaşlar. Do'nun bir arkasındaki notayla çalınacak. Zaten bu notaları çok iyi bilmiyorsanız bu türküde çalmanız zor olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar tekrar. Sol, do, do. Yani sol yaptıktan sonra tekrar do'yla, iki do'yla baskı yapacağız arkadaşlar. Ve vuruşlarımız aşağı yukarı güçlü şekilde olacak. Yani şu sol, do, do, do.
Do, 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 do. Sol arkadaşlar boş vurduğumuz için sol, yani sol, do, do yerine komple vuruyoruz. Buraya koysaydık re olacaktı ama boş vurduğumuz için sol diye alalım. Şöyle sol, do, do, do. Gördünüz mü ses? Üst, alt, üst, baya bir ses çıkıyor. Sol, do, do, do. Bu sesleri duymak lazım. Sol, do, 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 re. Evet, şimdi önce şunu yapmıştık. Sol, do, do, do. Yaptıktan sonra arkadaşlar üst, üst, alt geliyor. Dikkat edin. Yani sol, do, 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 re. O hareketi yapıyoruz. Do, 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 re. Üst, üst, alt, üst, alt. Devam ediyoruz. Aynı şey, iki hareketi birleştiriyorum. Sol, do, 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 re. Re komple boş bırakıyoruz arkadaşlar. Sol, do, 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 re. Buradan da alabilirsiniz. Elinizi buraya koyabilirsiniz ama boş vurmanız daha iyi olacaktır. Sol, do, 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 re. Burada basılı tutarsınız do'yu da aynı zamanda. Öbür hareket tekrar yapıyorum. Öbür harekete geçiyoruz arkadaşlar. Sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si. Üst, üst, alt, üst, alt. Burada mi, mi, do. Yani iki tane üst mi'ye. Mi, mi, do, re, si. Dikkat arkadaşlar. Si natural. Mi, mi, do, re, si. Ne yaptık? Üst, üst, alt. Yani mi, mi, do, re, si. Birleştirelim iki hareket arkadaşlar. Sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si. Öbür harekete geçiyoruz. Do, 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 re. Do, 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 re. Üst, üst, alt, üst, alt. Üst, üst, alt, üst, alt. Yani mi, mi, do, re, si, do, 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 re. Evet. Birleştiriyoruz komple arkadaşlar. Sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si, do, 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 re. Evet. Do, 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 re. Yani üst, üst, alt, üst, alt, do, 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 re. Bir daha birleştiriyorum arkadaşlar. Sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si, do, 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 re.
Devam ediyoruz. Re, re, do, do, si. Burada re, re, do, do, si. Üst, üst, alt, üst, alt. Re, re, do, do, si. Arkadaşlar mızraplara çok dikkat etmeniz lazım. Türküleri güzel çalmak istiyorsanız en çok dikkat etmeniz gereken vuruş şekilleridir. Re, re, do, do, si. Sonra devam ediyoruz. Tekrar yapıyorum. Re, re, do, do, si. Sonra si, do, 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 re. Tekrar re, re, do, do, si. Sonra si, do, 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 do. Yani re, re, do, do, si, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 do. Burada sadece bir şeye dikkat etmek lazım. Re, re, do, do, si, si. Bir çarpma var arkadaşlar. Re, re, do, do, si, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si. Yani si, do, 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 do olmuş oluyor. Buraya kadar toparlamış olursak arkadaşlar birleştiriyorum. Sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 do. Si, do, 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 do bitti arkadaşlar. Si, do, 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 do. Burada bitti. Zaten türkü de bitmiş oluyor. Tekrar başa dönüyor. Aynı şekilde sürekli çalıp çalıp duruyor. Yani tekrar notalarıyla beraber anlatıyorum arkadaşlar. Sonra takma mızrap şekline geçeceğim. Sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 sol, do, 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 re, mi, mi, do, re, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 re, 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 do, do, si, si, do, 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 do. Si, do, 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 do diye bitiyor. İkinci bölümde arkadaşlar mesela diyelim ki bunu çaldınız. Şimdi biraz incelik şekillerine bakalım. Notayı şu anda çaldığınız gibi zaten notalarıyla beraber gösterdim. Peki bunu biraz daha güzel çalabilmek için ne yapmak lazım arkadaşlar? Burada sol, do, do. Hemen çek, yani bunu ileri seviyedeki arkadaşlar için, bu ilk yaptığımız orta seviyedeki arkadaşlarımız uygulayabilir. Tabi bunu da deneyebilir. Şimdi ikinci bir şekilde biraz daha gelişmiş hali. Sol, do, do, sol. Evet, yani burada sol, do. Üstten gelen doya vuruyoruz, çekiyoruz arkadaşlar, bir sol sesi elde ediyoruz. Alttan geldiğimizde bir daha çekip sol sesi elde edeceğiz. Sol.
Yani sol, do, do, sol, do, sol, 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 do, sol, do, do, sol, do, sol. Bunu bu şekilde de çalışabilirsiniz. Burada arkadaşlar, burada başında daha demin gösterdiğim şekilde, yani ilk önce üst alt vuruştan sonraki gelen do, sonra üstten gelen do da çekmeniz lazım. Alttan gelen do da çekmeniz lazım. Sol. Yani bunu zaten ilk başta notasıyla beraber çaldığınız için şimdi bunlar sadece daha, daha güzel çalabilmeniz açısından. İsterseniz burada sol, yani sol, do, do, sol, fa, si diye takma da başlayabilirsiniz. Bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Peki bu takma mızrabı nasıl yapıyoruz? Sadece baştaki mızrapları gösteriyorum arkadaşlar. Sonrasını kendiniz yapabilmeniz için. Yani sol, do, do, sol yapacağız. Sol, do, do, sol, fa, sol. Fa, sol arkadaşlar alt teli tuttuğumuz için sol burası, burası do oluyor. Yani sol, do, do, sol, sol, do, sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, sol, do. Bu şekilde takma mızrap da bu şekilde oluyor. Sol, yani sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, sol, do, do, re. Sonra re, sol oluyor. Orta tel bu sefer boş. Sol, yani sol, sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, sol, do. Bunları bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ana dersiniz ilk başta gösterdiğim şekilde. Bunları fazla olarak yaptım. Sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, sol, do, do, sol, re, sol. Sonra aynı mızrapla devam etmeniz gerekiyor.
Bitti arkadaşlar. Bu kadar dersimiz arkadaşlar. İlk başta yaptığımız dersi baz alırsınız arkadaşlar. Oradan çalmaya çalışırsınız. Biraz orta seviye oradaki olan arkadaşlar onu anlamıştır. Benim buradaki takma mızraplarımın başını alıp sonrasını nasıl gideceklerini nota zaten yazmıştı. İlk başta notalar verdiğimiz için nasıl gideceğini anladılar. Orta ilk işte sol, do, do, sol, do, bu çekme olaylarını da yapmaya çalışın arkadaşlar. İlk yaptığınız gibi yapacaksanız türkü deyişimiz çok güzel olacaktır. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.